Sen gel bir. Gel bir. Ya ben gerçekten çıkmıyorum. Dostum sen bir gel. Kimse kimseye çıkartamaz. Yaparım ben. Ha, ben haber anlatacağım abi. Abi yalan dolan çete. Ahvat hakim. Ortaklarım vardı. Ortaklarıma ben vekalet verdim. Benden habersiz adamın arsasını satıyorlar. Tefeciye'den paralıyorlar. Paranın karşılığında bu karşı tarafın arsasını tefeciye borç olarak veriyorlar.
Yani senin
Benim de arsa sahibinde senedim olduğu için adam icraya koydu beni. Ben kefilim. Aynen. Şeye koyunca, icraya koyunca bilirkişi geldi. 730 milyar değer biçti. Ama ikinci bir bilirkişi raporu gelmiyor, bilgi gelmiyor. Usulsüzlüğün hemen buradan çıkartmaya çalışıyorlar. Kanunen rüşvet diyorlar, haraç yiyorlar. Burada böyle çıkar diyorlar abi. Beni çıkartmaya çalışıyorlar. 3 daire abi, 2 Hatta 4 diyeceğim.
3 daire var.
Bir de aha 4 kat.
3 daire.
Ha 3 daire bir dükkan var. Hepsi dolu abi. Birisi kaba inşaat. Ben demirciyim abi, esnafım. Dükkanım da evimin altında. 200 milyar karşılığında bu binayı komple almaya çalışıyorlar abi.
Ali Bey'le biz anlaşalım dedik.
Ali Bey kim?
Ali Bey buraya şu anda icrayı getiren şahıs.
Evet.
Ondan dedik ki biz bu avukat hanımı çok aradık. Bize telefon numarasını ver, bizi buluştur. Bizimle bir görüşelim, yalvaralım, yakaralım. Bu 3 tane daire alana kadar bir daire verelim. Bir daire verelim. Şu ikincisi öksüzlerin, babaları neyi yok. Öksüzlerin binası şu anda. Bizim tüm çabamız da bu öksüzler için. Bu öksüzlerin ki git adamın dükkanı dedik altında çalışsın. Üstü de öksüzlerin. En üstü de dedik Ali Bey'e verek bu arsa karşılığı anlaşalım, yalvaralım, yakaralım. Bize bir türlü bu avukat şimdi sizi görünce kaçtı. Orada kaçtı sizi görünce. Bu avukat irtibat kurmadı biziyle. Yani yanaştırmadı bizi. Bu Ali Bey'le bizi bir araya getirmedi. Telefon etsek açmadı. Telefonu bulduk ama açmadı bu sefer. Bu sefer de açmadı.
Aynen. Tamam abi.
Komiserim bizim dediğimiz bize zaman verilsin de bu boşaltılmadan bir ara şeyi bulalım dedik.
Aynen. Her zamanki yapacağım şu abi benim.
Yani avukatımız da gelsin.
Yakarım orayı onlara yine veririm. Bu bir gerçek.
Yani biz bunu istiyor yani.
Ben değişmez ya.
Ya mal sahibiyle
Ben bu binayı
Dairemiz bu ya. Bize irtibat kurmadı.
Neye geldiler neye?
Yeter damatlarına söyle o şerefsizlere. Yok. Hadi derdin onlarla kaç telefonu şerefsiz.
Lan oraya yığınca yavrum gecenin çimyanlar hiç orada olur mu malzeme orada şeydir mi Altan?
Bak hazırca getirdiniz ne çabuk bu evi böyle boşaltmaya.
Bunu niye başıboş bırakıyorsunuz acaba?
Ne çabuk getirdiniz?
Nerede bu?
Ne var bu evin neyi var da siz böyle
Meydana yığılmaz bir yer ayarlasın o yere
Ya
diyorsunuz?
gider.
bağırma bağırma git.
Meydana olur mu olmaz. Eliyle yüklesin koysun. Şuraya şey malzemesi çalınmıyor şey görmez. Siz de kadınlar.
Sen güle güle de oturamazsın. Çoluğundan çocuğundan çıkarsın inşallah.
Kameralar hep gelsin. TV'ler hep gelsin. Televizyon.